Rudra, o adam annene gerçekten kötü davrandı. Bak, oradan, oradan kaçmak hiç kolay bir iş değildi ama yine de...
Yeter. Yaptıklarının ödülü çok yakında ayağına gelir. Ona yardım etmişsin. Çok teşekkür ederiz. Ve o da... Ne oldu? Mutlu musun? Gelmedi değil mi? Ben sana ne dedim? İhanet etmek onun kanında var.
Efendim?
Sana minnetimi ifade edecek kelimeleri bulamıyorum.
Hayır hanımefendi, lütfen. Lütfen böyle söylemeyin.
Hayatımı kurtarmakla kalmadın. Onu yeniden yaşayabilmem için şans da verdin. Evime, aileme, oğluma bir kez daha yaklaşabilmem için şans verdin bana.
Ben ihtiyaç duyduğunuz her an yanınızda olmaktan mutluluk duyarım.
Binbaşı. Ee, kapı açılmıyor da.
Paro? Sen...
Anne, siz lütfen buyurun ön tarafa oturun. Burada iki kişilik yer yok zaten.
दिल की धड़कन सुनी।